Merhaba arkadaşlar, Tasarı Akademi T V'ye hoş geldiniz. Sayısal mantığa yine tüm hızıyla devam ediyoruz. Dördüncü videomuz yine oldukça güzel sorularla karşınızdayım. Hemen ilk sorumuza bakıyoruz. Bir ekran görüntüsü verilmiş. Yukarıda bir, iki, üç numaralı düğmeleri basıldığında, evet, burada bazı harflerin verildiğini görüyoruz. Sırasıyla bu harflerin görüntü kısmında oluştuğu, harfler bitince tekrar, burası çok önemli, baştan başlamaktadır demek bir döngüye girdiğini, yani sorunun modüler aritmetik ya da OKEK'te çözülebileceğini bize anlatmak istiyor. Mesela diyor dört kere basarsan diyor birinci tuşa D harfini görürsün. Birinci tuşa bir, iki, üç, dört kere bastığımız zaman evet D'yi göreceğiz. üç kere basarsak ikinci tuşa bir, iki, üç H harfini göreceğiz. dokuz kere basarsak üçüncü tuşa bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz ve dokuz Ö harfini evet göreceğiz. Peki dokuz kere değil daha fazla olursa tek tek sayacak mıyız? Hayır, döngüye giriyor. Üçüncü tuş yediden sonra başa döndüğü için dokuzu yediye bölüp kalan iki kere gitmekte bizi aynı harfe, yani Ö harfini ne yapacaktır? Götürecektir demeniz gerekiyor. Eğer bilmezseniz on altıyı tek tek hepsi için saymanız gerekir. Mesela on altı kere basınca birinci tuşa ne olur? Hemen bir yorumlayalım. Döngü beşten sonra başlıyor. beş tane harf var. Bakın tekrar başa dönüyor. O zaman on altıyı beşe bölüp on altı kere gitmekle bir kere gitmek aynı şeydir diyeceksiniz. Yani A harfi birinci ekranda gözükecek. Devam ediyoruz. on altı kere ikiye basalım. Orada döngü üç, altıdan sonra başlıyor. on altıyı altıya böldük. iki kere altı on iki, kalan dört. bir, iki, üç, dördüncüyü göreceksiniz. Yani ikinci de K gözükecek. Zaten şıklarda elediğiniz zaman tek bir seçenek kalıyor ama inceleyelim biz üçüncüyü de. on altıyı üçüncü için yediden sonra tekrar başladığı için yediye böleceksiniz. iki kere yedi on dört, kalan iki. Orada da iki kere bir gitmek yeterli deyip orada da Ö'yü göreceğimizi söylememiz gerekiyordu arkadaşlar. Peki ikinci sorusuna bakıyoruz. Tüm düğmelere eşit sayıda en az kaç kere basılırsa E M Y görüntüsü oluşur. Peki birinci ekranda E'nin oluşması nasıl mümkündür? Bir numaralı düğmeye kaç kere basarsak E'yi göreceğiz. beş kere basarsak ya da on kere basarsak ya da on beş kere basarsak. Peki E M Y istiyordu. Burada M'yi görmek için ikinci tuşa ya altı kere basacağım ya on iki kere basacağım ya da on sekiz kere basacağım. Aynı şeyi üçüncü tuşta yedi için yedi, on dört, yirmi bir için yapacağım. Bunların eşitlenmesini istiyorsanız burası beşin katı, burası altının katı, burası yedinin katı. En az nerede eşitlenirler? Tabii ki beş, altı, yedinin OKEK'inde eşitlenirler diyecektiniz arkadaşlar. Yani en az iki yüz on kere basarsam aynı anda E, M, Y'yi ne yaparım? Ekranda görebilirim. Evet, cevabımız B seçeneği olacaktı. Üçüncü sorusuna bakıyoruz.
V harfinin dört kere görünmesi için üçüncü düğmeye en çok kaç kere basılmalıdır? Peki V harfini incelemek istiyoruz. İlk V'yi bir, iki, üç, dört, beş, altı kere bastığımızda göreceğiz. Bu birinci kez gördük V'yi. İkinci kez görmek için, ikinci kez görmek için evet bir daha başa dönüyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi kere daha basmamız lazım. O zaman üçüncü içinde yedi, dördüncü içinde yediyi evet artık nereden geldiğini biliyoruz. Basmamız gerektiğini gördük. Şu an dört kere bastık. dört kere V'yi gördük. Ne oldu toplam? yirmi bir. altı da buradan yirmi yedi kere bastık. Ama sana diyor ki en çok kaç kere basılmalı? E sen V'yi görmeyene kadar basmaya devam edebilirsin. beşinci kez görmek istemiyorsun. E şu anda yirmi yedi burası. O zaman bir, iki, üç, dört, beş, altı kere daha basabilirsin ama yedinciyi bastığın anda V'yi bir daha görürsün. beşinci kez V görmüş olursun. O zaman beşinci kez V'yi görmeden altı kere daha basılabilir. En çok kaç kere basılır dediği için cevabımız ne olacak? otuz üç A seçeneği olacaktı arkadaşlarım. Peki devam ediyoruz. Diğer mantık sorumuz. Evet, sayısal mantıkta biliyorsunuz her sene hemen hemen çıkan bir soru tarzı dairesel sütun grafik ilişkisi. Hemen bakalım. Öğrenci sayıları toplamı yedi yüz yirmi olan A, B, C, D, E okullarındaki tüm öğrencilere tek soruluk bir anket yapılmış olup her ankete her evet öğrenci evet ya da hayır cevaplarından birini mutlaka vermiş. Bakın önemli. Ankete katılan öğrencilerin okullara göre dağılımı. Evet, sayı dağılımı burada okullara göre dairesel grafikte verilmiş. Bu okullarda anket sorusuna evet cevabı veren öğrencilerin dağılımı ise sütun grafikte verilmiş bize. Peki o dairesel grafik sayıyı anlatıyorsa, yani yedi yüz yirmiyi anlatıyorsa orantı kuracaksınız. Merkez açı cinsinden paylaştıracaksınız. Biz dairenin merkez açısının üç yüz altmış derece olduğunu biliyoruz. O zaman ne demeniz gerekiyor? üç yüz altmış derece yedi yüz yirmi kişiyi temsil ediyor diyeceksiniz. Artık şunu bildiğimiz için tek tek orantı kurmaya gerek yok. Sayı derecenin iki katı. O zaman bütün parçalanmalarda iki katı geçerlidir arkadaşlar. Zaman kazanmak istiyorsanız mutlaka bu katları değerlendirin. Yani şunu anlatmak istiyorum. üç yüz altmışın iki katı olduğu için yedi yüz yirmi. B okulundan evet yüz kırkın iki katı iki yüz seksen kişi ankete katılmıştır. A okulundan doksanın iki katı yüz seksen kişi ankete katılmıştır. altmışın hep iki katını alabilirsiniz artık. İşinizi basitleştirir. yüz yirmi, ellinin iki katı yüz kişi. Buraya kaç derece kalır bunu siz bulacaksınız. yüz kırk, doksan da burada. iki yüz otuz, altmış burada, iki yüz doksan, elli burada. üç yüz kırk, buraya yirmi derece kalır. Buranın adı da kırk kişi olacaktır arkadaşlar. Peki soru ne istiyor şimdi? İlk soruya bakalım. C okulunda evet, evet cevabını verenlerin sayısı hayır cevabını verenlerin sayısından kaç fazladır? C okuluna baktığımız zaman Evet sayısının altmış olduğunu bulduk. C okulunda kaç kişi olduğunu bulmuştuk arkadaşlar biz dairesel grafikten? yüz kişi. Bu yüz kişiden sütun grafik bize diyor ki altmış tanesi evet cevabını vermiş. O zaman sen de ne diyeceksin? Demek ki yüz kişi varsa kırk kişi de hayır cevabını vermiştir ve C okulundaki evet cevabı hayır cevabından kaç fazla olacak? yirmi fazla olacaktı arkadaşlarım. Oldukça basit parçalanışı yaparsanız oldukça basit, iki ya da üçlü oluyor. Hemen cevaplarını verip devam edebiliriz. Peki ikinci sorumuza geçelim. İkinci sorumuz. B ve E okullarında toplam kaç öğrenci hayır cevabını vermiştir diyor. Peki. Biraz önce gördük, artık burayı biliyoruz. Burası iki yüz seksen, derecenin iki katı, o değişmedi bakın. doksanın iki katı yüz seksen kişi. yüz yirmi kişi E okulu. Buranın yirmi derece olduğunu biliyoruz. kırk kişi burada ve yüz kişi de burada. B ve E okullarında toplam kaç öğrenci hayır cevabı vermiştir? Sen ilk önce B ve E okullarında toplam kaç kişi var onu bir bul bakalım. iki yüz seksen B'de yüz yirmi E'de toplam dört yüz kişi var. Peki bu dört yüz kişinin, şimdi grafiğe gidiyorum. Kaç tanesi evet cevabını vermiş? B'ye bakıyorum yüz beş kişi, E'ye bakıyorum yetmiş kişi. Yani yüz beş artı yetmiş, yüz yetmiş beş kişi evet cevabını vermiş. O zaman bu iki okulda toplam kaç kişinin hayır cevabını verdiğini rahat bir şekilde bulabilirim. dört yüzün içinden ne yapacağım? Tabii ki yüz yetmiş beşi atacağım. Evet, ne olacak cevabımız? iki yüz yirmi beş kişi hayır cevabını vermiştir dememiz gerekiyor arkadaşlar. Peki devam ediyoruz. Üçüncü sorusuyla. Hangi okulda evet cevabını veren öğrenci sayısının okuldaki öğrenci sayısına oranı en azdır? Peki A okulunda yazıyorum tekrar, bakın burada yüz seksen, burada iki yüz seksen, hepsini tek tek hesaplayacağım. yüz kırk kişi ve yüz yirmi kişi vardı. A okulunda yüz seksen kişi var. Evet cevabını veren yüz yirmi kişi var. Evet cevabının okuldaki öğrenci sayısına oranını istiyordu bizden. Evet, bu da yaklaşık yüzde altmış altı olacaktır arkadaşlar. Peki B okulu, evet, bölerseniz yüzde altmış altıya denk gelecek. B okulunda iki yüz seksen kişi var. Evet cevabını veren yüz beş kişi var. Yine işlem yaparsanız yaklaşık yüzde otuz yediye denk gelir. C okulundaki kişi sayısı, evet ne demiştik? yüz kişi. Bunu hesaplamak kolay. Payda yüz. C okulunda evet diyen altmış kişi. O da yaklaşık yüzde, yaklaşık değil artık esasında bu değil mi? Tam net yüzde altmıştır. Evet, D okuluna bakıyorum. D okulunda kırk kişi var. Evet cevabını veren yirmi kişi, yarısı kadar. Bu da tam yüzde elliye denk gelecek ve son olarak E okuluna bakıyorsunuz. yüz yirmi öğrenci.
Evet, doğru, e, evet cevabını veren yetmiş öğrenci, yüz yirmide yetmiş yaklaşık yüzde elli altı yapacaktır. Bizden istenilen oranı en az olan. Evet, oranı en az olan kimdir diyeceksiniz arkadaşlar. B okulu cevabımız evet B olacaktı. Evet, diğer sorumuza geçiyoruz, mantık sorumuza. Yine bir dairesel grafik sütun grafik ilişkisi var arkadaşlar. Yukarıdaki dairesel grafikte bir depodaki ürünlerin henüz kurumamışken sahip oldukları ağırlıkların dağılımı, sütun grafikte ise ürünlerin kurutulduklarında ağırlıklarının yüzde kaçını kaybettiğini bize anlatıyor. Peki ilk sorusuna bakıyorum. Son durumda depoda bulunan toplam kuru incir miktarı. Arkadaşlar dereceleri veri olarak kullanabilirsiniz. Yani yüz x tane incir, inciri istiyor ve üzümü istiyor. altmış x tane üzüm varmış gibi düşünebilirim. Peki kuru inciri bulmak istiyorum. O zaman kayba bakacağım. İncirin yüzde kaçı kayba uğramış? elli sekizi. Ne kadar incir var? yüz x. Kuru incir miktarını bulmak istiyorsam o zaman, kuru incir miktarını bulmak istiyorsam elimdeki yaş olan yüz x incirin yüzde elli sekizi kayba uğradığı için yüzde kırk ikisini almalıyım. Yani kırk iki x kuru incir vardır demeliyim. Aynı şeyi bu sefer kuru üzüme yapacağım. Dikkatlice izliyorsunuz. Kuru üzümün altmış x, pardon yaş incirin altmış x olduğunu biliyoruz. Üzümün yüzde kaçı? Evet, kayba uğrayacak elli ise e, yüzde ellisi kalır diyeceksiniz. Yani otuz x elimizde kuru üzüm vardır diyoruz. Peki kuru incir miktarı kuru üzüm miktarından kırk sekiz kilogram fazlaysa kırk iki x'ten otuz x'i çıkarıp kırk sekize eşitlemenizi istemiş. Buradan da on iki x'in kırk sekiz olduğunu, x'in de dört olduğunu bulduk. Senden istenilene bak. Çayın kaç kilogramı kurumuştur? Biz çaya ne kadar dedik? Dereceyi direkt veri olarak alacaktık, seksen x. Peki yaş çay, dikkat edin bu. Ne kadarı kayba uğrayacaktı? yüzde kırkı. seksenin istenilen direkt evet kayıp olduğu için seksenin yüzde kırkını bulman lazım. O da sıfırları atarsan sekiz kere dört otuz iki x yapar. X'i de dört bulduk. Çarptığımız zaman yüz yirmi sekiz kilogram evet çayın kuruduğunu göreceksiniz. Cevabımız C seçeneği olacaktı arkadaşlarım. Hemen ikinci sorusuna bakıyoruz. Kuru ürünlerin ağırlıklarının dağılımını dairesel grafikte gösterirsek diyor. Başlayalım tekrardan. Sabun yüz yirmi.
Evet, sabun yüz yirmi. Bu yüz yirminin sabuna bakıyorum. yüzde ellisi gitti. yüzde ellisi kaldı. altmış. Devam ediyoruz. Sabun, evet, üzüm diyelim şimdi. Üzüm yaşken altmış vardı elimizde. Üzümün ne kadarı gitti? Yine yüzde ellisi gitti. yüzde ellisi kaldı. E, orada da otuz var elimizde. Evet, devam edersek incire bakıyoruz. İncir elimizde ne kadar olduğunu iddia ettik. yüz. Ne kadarı kurudu incirin? elli sekizi. Ne kadarı kaldı? Dikkat et, kalanla ilgileniyoruz. kırk ikisi kaldı. Ve son olarak çaya bakıyorum. Çay elimizde başlangıçta ne kadar vardır dedik? seksen. Ne kadarı kurudu? kırkı. Ne kadarı kaldı? altmışı kaldı. yüzde altmışını al. kırk sekiz de orada. Peki bunları dairesel grafiğe yerleştireceksen bu verileri, bunların toplamını merkez açı cinsinden ifade etmek istiyorsan üç yüz altmış derece kabul etmelisin. Topladığın zaman ne oluyor bak, doksan burada, doksan burada, yüz seksen kilogram oluyor. İşte sen bu bütünü, yani kuru olan yüz seksen kilogramı dairesel grafiğe yerleştireceksen üç yüz altmış derece kabul etmelisin. Senden istenilen ne? İnciri istiyor. Yani kırk ikiyi istiyor. Orantıyı buradan kuracaksın. Peki işlem yapma. yüz seksen ile üç yüz altmış arasındaki bire iki bağıntısı doğru orantı olduğu için burada da geçerlidir. kırk ikinin iki katını al. Cevabın ne olacak? seksen dört olacaktır. Evet, dördüncü videomuzun son sorusuydu arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Herkese iyi çalışmalar diliyorum.